Milletvekili olunca emekli oluyorlar.
Şöyle oldu, sizin olduğunuz dönemde bir yasal değişiklikle o dönem olan milletvekilleri olabildi. Şu anda mesela birçok arkadaşlarımız milletvekili olamadılar. O gününü zamanını bekleyecek, öyle bir şey yok.
Bütün milletvekilleri altı aylık maaşlarını almasınlar, piyasaya dağıtsınlar. Bakalım bir insanlar rahatlasınlar yani. Bunu herkes yapabiliyor mu?
Çok doğru diyorsun. O da doğru, yaparız. Söyle baba.
Yapalım o zaman.
İntibak yasasını değiştirmemiz için Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz kanun teklif verdik, hazır. İnşallah ya M H P ya AK Parti bize destek verirse intibak yasasını hemen çıkarırız. Çünkü çok çok büyük adaletsizlik var orada artık.
Başkan çok çok değerli bir başkanımızdır valla.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Samimiyetle söylüyorum. Bu sefer Haymana'ya bekliyoruz. Ha.
Bu sefer beni Ankara vekili yapacaklar.
Haymana'ya bekliyoruz.
Tamam.
Haymana. İnşallah.
Söz Ankara vekili olacağım.
Söz mü?
Tamam.
İnşallah.
İyiyim, siz nasılsınız?
Alışveriş ne aldın ablacığım?
Balık aldım.
Kaç nüfus kaç?
Üç.
Üç. Az ama idare edelim yapacağız. Allah kolaylık versin.
Yeter.
Mazot bak tarlalarımız komple duruyor. Başkanım tarlaları sürmedik. Niye? Desen litresi sekiz dokuz milyon olmuş. Yani ne ekeceksin ne alacaksın. Yapıyoruz ama devlet geliyor kilosunu iki milyon iki buçuk milyondan elimizden alıyor. Şimdi tarlalar komple öyle durmuş.
Bizim biz bizim formatımız şu. Millet konuşuyor, biz dinliyoruz. Onun için bize dinlemek düşüyor. seksen altı bin kilometre yol dolaştım, not aldık ama yani kime ileteceğiz notumuzu bilmiyorum. Sabahleyin saat altıda İstanbul Üsküdar'da Müslüm Baba Çay Ocağı var. Aynı zamanda Müslüm Baba hayranlarının buluştuğu yerdir. Sabah çayımı orada içtim. Gelirken de dedim, akşam kahvemi de Ankara'daki Müslüm Baba ile içeyim. Müslüm Baba burada, onun da sana çok selamı var.
Allah razı olsun.
Tırp çok benzeşiyorlar. Zaten Müslüm Baba olarak da bilinir. Müslüm Baba'nın bütün hayranları, bütün sevenleri çok garibandır. Hepsini tanırım. Çoğunluğu da e, çok siyasallaşmış değil ama bu sefer Müslüm Baba'nın mirasçıları gereğini yapacak. Çok ufak bu, ne böyle baba ya?
Her şey e, Karadeniz hamsi başkanım ufak çıkıyor.
Türkiye'nin en ucuz pazarına geldik. Ya bunu bildiğim için şu fiyatlara marketlere gittiğinizde bu marketlere otomatikmen yüzde kırk, yüzde elli daha ekleyeceksiniz. Ama e, alım gücünün olmadığı yerde vatandaş ne yapabilir? Bakın döviz kurlarının hani zaman zaman şöyle bir tartışmalar oluyor ya. Ya dolarda bize ne? Hava hariç, aldığımız bu hava var ya, hava hariç her şeye dolar ödüyoruz.
İçtiğimiz suyun klorunun dolarla olduğunu biliyor musun? Hani banyo yapıyoruz, işte bilmem bulaşık yıkıyoruz. Onu da dolarla alıyoruz. Hayatımızın her alanda döviz olduğu için mutlak ve mutlak döviz kurlarının düşürülmesi ve çalışanların, emeklilerin, işçinin, köylünün maaşlarının hızla iyileştirilmesi lazım. Aksi takdirde ben İstanbul'da görüyorum. Yani emniyetimizin ne kadar zorlandığını, özellikle ve özellikle hırsızlık konusunda çok olağanüstü bir durum geçiriyoruz. Sadece bizim kendi vatandaşımız değil, aynı zamanda yedi sekiz milyonda yabancı misafirlerimiz var. O yabancı misafirlerimizin önemli kısmı da bu semtlerdedir. Zaten gezdiğinizde ne görüyorsunuz? Onlar günübirlik işte çalışıyorlar. Günübirlik iş bulamadıkları zaman kendi geçimlerini, kendi ihtiyaçlarını karşılamak için her türlü yola da başvuruyorlar. Bunu da bilmenizi istiyorum. Şimdi bunlar, bunlar bir maskaralık. Yani ben iki bin on dört yılından itibaren özellikle e, Orta Doğu coğrafyasında Türkiye'ye sığınan insanlarla ilgili e, çalışma yapan bir siyasetçiyim. Bir gelin oradaki sefaleti görün. Üç tane hokkabazın sosyal medyada paylaştığı mesele değil. Yani bizim vatandaşlarımız hangi çileyi çekiyorsa çeşitli nedenlerle Türkiye'ye gelmiş insanların önemli kısmı da daha büyük sefaletler yaşıyor. Birçok insanların suyu bile akmıyor. Öyle kolay değildir. Yani ölüler zanneder ki diriler helva yiyor. Evet, insanlarımız öfkeli. Niçin öfkeli? İşini kaybediyor. İşte temizlikte çalışıyordu, günübirlik işte çalışıyordu. Şimdi bunu yabancılar alınca doğal olarak da bizim insanlarımızın da öfkesi gittikçe yükseliyor maalesef. Yolsuzluğa son vereceğiz. İki, üreten ülke yapacağız. Üç, kamu harcamalarını keseceğiz. Dört, emeklimiz iş. Ben, ben çağrıda bulunuyorum. Hangi belediyelerde, hangi belediyelerde, hangi kurumlarda yolsuzluk varsa derhal gereğini yapın kardeşim. Bunu bu konuda bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak da yanınızda olacağız. Öyle dedikodu yok abicim. Varsa yolsuzluk bunun gereğini yapacaksınız. Nasıl ki biz iktidarı döneminizde geçmiş dönemdeki belediyelerin yolsuzluklarını, arsızlıklarını afişe ettiysek sizin de varsa kardeşim hodri meydan çıkarın, devlet bunun gereğini yapsın. Fakir fukaranın hakkını kimseye vermeyelim.